Çok şükür karantina bitti. En son attığım videoda ikinci defa koronaya yakalandığımı söylemiştim. Vallahi ilk beş gün bayağı bir zorladı beni. İşte normalde on dört gün karantina verdiler. on dört gün karantina sonrasında çıkabilirsin dediler ama onuncu günden itibaren eğer belirtiler olmazsa Teststraße'ye gidip burada test yapan yerler var. Ee, oradan test olup e, negatifseniz çıkabilirsiniz dediler. onuncu günde testimi yaptım, negatif çıktım. Şimdi ufak bir alışverişe gidiyorum. Önce bizim buradaki Türk marketine uğradım. Buradan bir alışveriş yapayım önce. Ondan sonra Hofer'e geçeceğim. Şu maskemizi bir takalım. Marketlere maskesiz giremiyoruz. Ufak tefek birkaç bir şey alacağım. Büyük bir alışveriş değil, sadece karantinadan sonra bir video çekeyim dedim size. Hem ufak tefek alışverişimizi yapalım. Evde detayları konuşurum kısaca. Nasıl geçti diye arkadaşlar. Şimdi ne lazımdı bize? Bir listeme bakayım önce. Buradan bize hurma lazım, zeytin lazım ve yoğurt lazım. Şuradan bir tane siyah zeytin alalım. Ondan sonra bir tane de çocukların sevdiği yeşil zeytinden. Şu da yeşil zeytin, bizim oğlanlar seviyor bunu. Ramazan için güllaçlık malzemeler gelmiş. Bu arada hepinizin Ramazan'ını kutluyorum. İnşallah Allah tutmuş olduğunuz oruçları kabul eder. Buradan bir de hurma alalım bir tane. Şimdi ufak tefek yapıyorum. Genel ihtiyaçları sonradan bakacağız. Şurada bakın bir kiloluk bir kiloluk diyor, bu Tunus hurmasıymış. Güzel duruyor, iri de duruyor. Şu natur, şu şerbetli olanı. Ama bildiğimizi alalım. Bu Ramazan'da çok yeniyor. Büyük alayım bunu en iyisi. Ne lazımdı? Bizim listemizde ne vardı? Bir de yoğurt. Yoğurt, süzme yoğurt alacağız. Vay anam vay. Gazi'nin peynirleri bir kiloluk indirime girmiş. Şimdi Gazi yoğurt alacağım ben. Süzme yoğurt. Süzme yoğurt alacağım. Bunlar iyi oluyor. Çekiliş falan varmış. Üstüne de koymuşlar. Şimdi şunu da koyalım. Buradan alacağımız başka bir şey yok. Buradan Hofer'e geçeceğiz.
Şimdi Türk marketinden çıktık. Ee, buradan da Hofer'e geçeceğim. Şimdi Hofer'e gidiyoruz. Semel, siyah ekmek, domates, çeri, salatalık. Şu hazır semellerden alalım. Bunları direkt fırına yapabiliyorsunuz. Bunlar da hazır salatalar oluyor. Temizlenmiş, yıkanmış. Şöyle. Bunlar organik salatalık yiyor. Şöyle. Yarım kiloluk paketlerde. Çeri domates. Başka? Şunlar serbest gezen yumurta. Kontrol edelim. Ay, tarihine bakalım. Hmm, daha beşinci aya kadar tarihi var. İki tane alalım. Evet, eve geldik. Mia Hanım halının üstünde her zamanki gibi keyif yapıyor. Arkadaşlar şu aldıklarımı şuraya bir dizeyim hemen hızlı bir şekilde ee, bakalım fiyatlarına. Ondan sonra videonun sonunda şöyle kısa bir şekilde bu pandemi dönemini, ikinci korona hastalığımı nasıl atlattım, neler oldu, nasıl bir yol takip ettik. Onlar kısaca konuşalım, videoyu kapatalım. Şu bir kilo hurma aldık. bir kilo hurma dört doksan dokuz. Şöyle zeytin aldım. Şöyle gördüğünüz gibi beş doksan dokuz zeytinin fiyatı. Sonra Marmara Birliği'nin siyah zeytinini aldık. Bunun fiyatı da dört doksan dokuz.
Ve Gazi'nin süzme yoğurdunu aldık. Bu hakikaten sıkı ve e, lezzetli bir yoğurt. Bunun fiyatı da iki elli dokuz. Türk marketinin tutarı arkadaşlar on sekiz euro elli altı sent. on sekiz elli altı tuttu. Ondan sonra Hofer'e gittim. Hofer'den şöyle on beşli gezen tavuk yumurtası aldım. Ee, bu gezen tavuğun fiyatı, yumurtanın, tavuğun değil tabi, on beşli yumurtanın fiyatı iki seksen dokuz. Şöyle çeri domates aldım. Bu yarım kiloluk paket. Yarım kilosu bir altmış dokuz. Şöyle Mischbrot aldım. Mischbrot bu dilimlenmiş siyahla beyaz unun karışımı. Bu seksen dokuz sent. Bu şekilde yarım kilosu seksen dokuz sent. İki tane savaram aldım. Bunların fiyatı elli dokuz sent tanesi. Şöyle iki tane bio salatalık aldım. Genelde böyle büyük salatalık tercih ediliyor burada. Hem lezzetli oluyor. Yine dilim dolanıyor benim, neyse. doksan dokuz sent arkadaşlar bunun bir tanesi böyle. İki tane bundan aldım. Bakın bunlar şu ve de şu. İkisi yıkanmış, temizlenmiş. Hazır salata böyle doğranmış şekilde. Bunlar doksan dokuz sent tanesi. Yani doksan dokuz kuruş gibi düşünün alım gücü olarak. Gerçekten hesaplı. Hemen pratik oluyor. Üstüne bir domates falan bir şeyler doğranıyor. Hemen basit bir salata oluyor. üç altılı şekilde hazır semil paketleri aldım. Bunlar yarı pişmiş. Bunları mesela yüz yetmiş dereceye biz on dakika fırına atıyoruz. on dakikada çıtır çıtır oluyor. Hofer'den aldığım bu ürünlerin de fiyatı on iki euro elli bir sent. Toplam alışverişe bakarsak on sekiz elli altı, on iki elli bir, yirmi, e, yirmi bir, tabi yirmi bir euro yedi sent tutmuş ikisi. Arkadaşlar hemen pandemi, pandemi korona ile alakalı hemen kısaca bir konuşalım. Ee, video atmıştım. Dediğim gibi ikinci defa yakalanmıştım. Size çektiğim videoda bir ağrı kesici almıştım. Biraz daha hani dinlenmiş şekilde kalkmıştım ama yorgunluğum vardı. Pek belli etmiyordum. İki, iki gün, üç gün gerçekten salladı beni. Sürekli bir yatakta yattım. Bir ne oldu? Ee, sırt ağrısı, baş ağrısı, halsizlik, koku kaybı. on güne kadar koku alamadım. Yani koku benim ne parfüm ne hiçbir şeyin kokusunu alamıyorsun. Tat kaybı. Hatta dördüncü günü galiba yemek siparişi verdik buradan e, Türk e, lokantasından. Bu sipariş verilen sayfalardan. Gelen, yani ben severim, gerçekten çok severim. Karışık ızgara tabağı söyledik. Hiçbirinin tadını alamadım. Gerçekten güzel, lezzetli bir yerdi. Ama yok, sıfır. E, normalde on dört gün karantinada kalmam gerek. Hızlı hızlı anlatıyorum, aklıma geleni söylüyorum. on dört gün, ah düşüyordum. <laughs> on dört gün karantinada kalmam gerekiyordu.
Dediler ki burada on dört elliyi arıyorsunuz. Korona ile alakalı. Takibi onlar size söylüyor ne olup ne bittiğini. on dört gün ama onuncu günden sonra belirti kalmazsa test yapılan yerlere gidip negatif sonucunuzla dışarı çıkabilirsiniz. onuncu günde gittim, negatif sonucumu aldım. Ama dört gün beş gün hakikaten salladı beni. İlk, ilk yakalanmamla ikinci yakalanmamı soruyorlar. Arasında ne fark vardı? İlk yakalanmam arı ısırması gibiydi. İkinci yakalanmam kaplan pençesi gibiydi. Yani arada acayip fark vardı. Gerçekten zorladı. Hatta dördüncü, beşinci günde, beşinci gündü galiba. Dördüncü gündü. Doğru. Hanım artık dedi ambulans arayayım mı gelsinler mi? Böyle yani en ufak kalkıyorsunuz ayağa. <clears throat> Nefesim gerçekten zorlanmaya başladım. Aşırı yorgunluk böyle. İşte dördüncü gün akşamı yatsı namazını kıldım. Namazdan sonra uzanayım dedim. Nefes nefese kaldım. Bayağı yani gözüm falan kararmaya başladı. Bu telefonlarla oksijen değerinize bakıyorsunuz kanınızın. Arkada bir sensör var. Ölçüyor, o düşmüştü. İşte korktum da açıkçası ambulansın gelmesi hastane. Bayağı bir zorlandım o gece. Allah'ın takdiri o sabah bayağı bir rahatladım. Ne oldu ondan sonra? Ee, işte halsizliğim yavaş yavaş gitmeye başladı. Öksürük kaldı bir. Şu an şükürler olsun çok nadir böyle günde bir iki kere geliyor öksürük. Öksürüğüm gitti. İşte koku onuncu günden sonra koku yavaş yavaş almaya başladım. Ya çok ilginç hakikaten diyorlardı. İlk seferinde bakın olmadı koku kaybı. He, rapor geldi evime e, telefondan <clears throat> internet üzerinden e, Süt Afrika, Güney Afrika, Güney Süt Afrika, Güney Afrika mı oluyor işte? Süt Afrika mutasyonuna yakalanmışım bu sefer. Bir de onlar çıktı. İngiliz varyasyonu, Süt Afrika. Ya bir şeyler, bir hastalık var. Var bir hastalık da bu da tabii kullanılıyor. Çok komplo teorileri var. Ya gerçekten ama hakikaten zor. Allah kolaylık versin. Bu pandemi döneminde benim bir arkadaşımın, Allah rahmet eylesin, kayınpederi, ee, şimdi detayına girmeyeyim, yakalanmış bir şekilde. O da karaciğer rahatsızlığı varmış. Hastaneye kalkıyor koronaya yakalandıktan sonra. Karaciğer rahatsızlığı e, biraz daha büyüyor. Hani ilerliyor. Oradan ciğerlere, akciğere atlıyor galiba. Dört gün sonra rahmetli oluyor. Allah rahmet eylesin. Yani benim gördüğüm aslında bu koronavirüsünün en şey e, vefat edenler genelde ne diyorlar ona?
Kronik hastalıklar, mesela akciğerinde kronik, mesela astım, karaciğer rahatsızlığı, ne bileyim şeker, tansiyon, kalp olanlar biraz daha yoruyor vücudu herhalde. Ee, zorlayan bunlar oluyor. Allah kolaylık versin. İnşallah bundan sonra ben de yakalanmam. Kimse de, hiçbiriniz de yakalanmayın. Yani o kadar zorladı ki bu sefer beni. Hamdolsun hastanelere düşmedim ama yani Allah düşmanıma bile vermesin. Yani hakikaten zor. Anlıyorum, anlıyorum artık. Gerçekten anlıyorum. İnşallah bundan sonra videoların devamı gelir. Test <clears throat> yerine giderken bir yere, bir yerden geçtim. Bir araba galerisi, Jeep ve Fiat marka arabalar vardı sadece. Hani Jeep, Jeep dedim yani Jeep olarak S U V tipi marka olarak Jeep. Jeep ve e, Fiat marka arabalar vardı galeride. İnşallah e, oranın da bir videosunu çekeceğim. Yani güzel Jeep, Jeep'ler çok güzeldi hakikaten. Fiyatları falan bayağı düşmüş. Mesela kırk küsür bin eurodan yirmi bin euroya indirimde olan marka modelliydi de iki bin on dokuz, iki bin on sekiz, iki bin yirmi Fiat'ın da arabaları vardı modelli. Orayı bir çekelim, bir bakın. Yani bir biraz inceledim. Türkiye'de milyonun üzerindeki arabaları, jipleri burada yirmi bin, otuz bine falan satılıyordu. <clears throat> Abone olursanız, eğer abone değilseniz o videoyu da takip edebilirsiniz. Yeni videoları da takip edebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fazla sözü uzatmayayım. Biraz fazla uzadı. İnşallah görüşeceğiz. Allah'a emanet olun. Tekrardan inşallah bu Ramazan ayı e, münasebetiyle bu pandemi, dünyadaki bu karışıklık da biter. İnşallah hayırlara vesile olur diyelim. Allah tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin. Saç baş dağıldı. Berberler kapalı. Üçüncü defa uzatmaya gitti. Viyana şu an berberler merberler her yer kapalı. Neyse görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.